Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videoda iki üç yıllık dikmiş olduğum meyveliklerin arasına mısır dikiyoruz. Şu an mısır ile tozunu atıyor annem. Daha sonra bellemesini yapıp volarını kırıp içerisindeki yabancı pis otları toparlayacağız. Evet arkadaşlar, mısırını ve gübresini attığımız tarlanın şimdi çapalama işlemine geçiyoruz. Çapalama işlemi kazma ile bel ile, büyük arazilerde ise motorlu makineler ile de yapılmaktadır. Biz bel ile çapalama yapacağız. Çapalama yaptıktan sonra bel ile kazma ile volarlarını kırıp üzerindeki yabancı otları ve atıkları toplayacağız. Bel ile belleme yaparken beli şu şekilde ellerimiz öne doğru, parmaklarımız bakacak şekilde tutacağız ve kollarımız dik olacak ki yandaki kişiyi bellerken rahatsız etmeyeceğiz ve beli yere vururken de dikkat etmemiz gerekiyor ayağımıza vurmamamız için.
Tarlanın yapısına göre belleme yaparken ise dikkat etmemiz gereken hususlar meyilli arazilerde dikine yönde bellememek, otuz kırk derece açı ile yana doğru meyilli bellememiz gerekiyor. Çünkü toprağın aşağı doğru kayıp gitmesini ve tarlanın baş kısmının boşalmasını önlemektir bu da. Belleme yaparken önce belimizi vuruyoruz, daha sonra bir kere gevşetiyoruz. Anne. Beli vuruyoruz, bir kere gevşetiyoruz. Daha sonra atıyoruz. Anne. Vol başının belini hiçbir zaman öne ilerisine geçmemek gerekiyor. Çünkü bu volun kırılmasına sebep olur ve toprağın döngüsünü tam olarak sağlamış olmayız. Onun için ben burada volbaşı olduğuma göre annem belini her zaman benim belden daha aşağı vurması gerekiyor ki vol kırılmasın veya aynı seviyede olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, bel ile çapalamasını yapmış olduğumuz tarım arazimizi şimdi kazma ile çapalamasını yapmadan önce bazı tohumlar atıyoruz içine. Bunlardan bir tanesi de şu an havuç. Havucun haricinde maydanoz, dereotu, kabak, yer fasulyesi gibi değişik tohumlar da içerisine atıyoruz mısırlığımızın. Daha sonra kazma ile çapalaması yapılacak.
Evet arkadaşlar, kazma ile çapalama yaparken burada dikkat etmemiz gereken bazı hususlar da var. Bunlardan birkaçını sizlerle paylaşayım. Burada çapalama yapmamızın en önemli amaçlarından bir tanesi yüzde kalmış olan mısır tanelerini daha derine getirmek. Çünkü yüzde kaldığı zaman o mısır taneleri çillenip mısır olduğu zaman rüzgarlarda erkenden kırılmaktadır. O yüzden ne kadar mısır derinde olursa kökü o kadar sağlam olur ve e, dış etkenlere karşı ayakta kalır. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.